Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Sabahın da şu anda 6.45 şu an arkadaşlar saat. Sesim sizi yanıltmasın. Bir saat oldu uyanalı. <laughs> Ama biraz daha yatağın içinde oyalandım derken anca. Şimdi tam Hifa'nın da saati çaldı. Hifa da uyanmak üzere. Yusuf Selim'i de uyandıracağız ve güne başlayacağız. Çocuklara kahvaltı hazırlayacağım. Ya gevrek ya da artık ekmek isterlerse ekmek de yapabilirim. Hifa'nın okul yemeği hazırlanacak. Ondan sonra Hifa'yı okula yollarız. Hifa'nın yaklaşık bir saati daha var. 7'yi 40 geçe evden çıkıyor. Ona göre de onu hazırlarız. Üzerine giyinir. O çıktıktan sonra da Yusuf Selim'i hazırlarım arkadaşlar. Kendim de giyinir. Biz de çıkarız. Yani şöyle sabahtan size bir sabah rutini çekeyim dedim. Dün çekim yapmadım. Dün biraz çocuklarla vakit geçirdik. Onun için dün çekim yapmamıştım. Bugün de sabah rutinimizi çekmek istedim sizlere. Yani sesimden dolayı özür dilerim <laughs> çünkü maalesef ben de sabahları kendine gelemeyen gillerdenim. Yani bir saate, bir buçuk saate maalesef her zaman ihtiyacım oluyor. Yani Mehmet Ali de şimdi bu hafta gündüzcü olduğu için sabah kahvaltılarda Mehmet Ali de bizimle. Öyle yani. Şimdi hemen ben bir hazırlıklara başlayayım ve güne başlıyoruz. Evet, Mehmet Ali gidecek. Kendine meyve alıyor. Hifa uyandı. Yusuf Selim de uyandı. Şimdi birazdan çocukların kahvaltısını yaptıracağım. Yusuf Selim biraz daha ayılsın. Değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hadi babacık. Hayırlı işler. Hadi görüşürüz.
Bir daha mı öpeyim? İşe gideceğim oğlum.
Geç kalır oğlum baba.
Morgen gehen wir gleichzeitig raus.
Das geht nicht, annem. Ihr könnt nicht gleichzeitig raus mit Papa.
Baba.
Baba.
Bye bye.
Hadi hayırlı işler.
Baba. One, two.
Abası.
Susadın mı? İlkay'cığım elmadan şimdi de yemek ister misin? Doydun mu? O zaman hadi kalk da dişlerini falan bir fırçala, saatin geliyor çünkü. Canım. Efendim, sen de mi doydun? Sana üzüm getireceğim. Ekmek yer misin Yusuf senin biraz daha? Yer misin ekmek? Ne yiyeceksin? Sana içine peynir koyayım mı ekmeğine? Nasıl istersen. Nein mi? Niye nein? Yapardım ben sana. Canım. Geliyorum. Oğlum. Geliyorum. Döküldü mü masaya? Tamam, hemen geliyorum.
Sen de sürekli şöyle bir tren sürüyor, yap yavaş.
Hadi bakalım yük treni Duru.
Evet.
Hadi bakalım anneciğim, fişbas.
Bay bay.
Allah zihin açıklığı versin. Hadi görüşürüz boncuğum.
Teşekkür ederim.
<clears throat>
İyi eğlenceler size ve Yusuf Selim'in Kindergarten arkadaşlar.
Hadi bakalım. Sana da fişbas. Yolun oradan gelen çocuklar da hep okula gidiyorlar arkadaşlar. Yani tam saat olarak süper bir saat. Şimdi onlarla beraber arkadaşları vardır arasında. Onların arasına katılıp gidiyorlar. Bu arada dün komşum hanım hastaneye yattı. Kocası evde kaldı. Bayağı yaşlılar arkadaşlar. Onun için insan endişeleniyor. Kızlarıyla da arkadaşız. Arada böyle bir iki gün görmeyince hemen kızına soruyorum <laughs> annemler iyi mi diye. Zillerine de basmak istemiyorum sürekli. Yani bakalım. Yarın bir geçmiş olsun da ziline basayım bari.
Ne anlatıyorsun? Kimin o elindeki? Kimin o? Kimin o? Senin değil.
Ne?
Senin değil. Kimin o?
Afa.
Evet. Hifa'nın o.
Ne?
<laughs> Tabii ki Hifa'nın. Sen ne sandın? Hifa onu evde mi unutmuş? Evet. Kaybolmasın da gelince ister. Tamam mı? Nerede? Vermeyecek mi? Saklayalım mı? Ne? Hifa çok üzülür. Abacık çok üzülür oğlum. <laughs> Öyle mi yapıyor? <laughs> Yok ya. Öyle yapmıyor ki o. Getir bakalım ayağını. Bunu da ver. Hadi bir ayağa kalk. Kalk ayağa.
Bu.
Oo. <laughs> Gel bakalım. Kaldır kollarını. Otur. Otur bakalım. Otur. Yat. Sen yine kıvaç yapıyorsun sanki, öyle mi? Anneciğim. Getir bakalım. Canım. Dur bakayım. Heh. Bir de şu kolunu ver. Tamam. Hangi anneannem? Bas bakayım ayağını. Orada mı? Tamam. Pantolon de şalvar gibi nasıl güzel oldu Yusuf Selim. Çok tatlı oldun. Biliyor musun? Hadi koş aynada bir kendine bak da gel. İstemiyor musun? Çok tatlı oldun ama bakayım tırnağına ne olmuş. Bir şey yok anne. <laughs> Yok orada ama. Tamam. Hadi bakalım. İçeride oturma odasındaki arabalarına bak da gel. Almak istediğin var mı yanına? Tamam. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Yusuf Selim de hazır. Bugün yalnız kreşe değil ama kreşte çıktığımız saate bugün başka bir yere gideceğiz. Bir arkadaşıma davetliyim bugün. Oraya gideceğiz. Yusuf Selim'i de yanıma alacağım. Yani Bugün öyle bir kafa izni, kafa tatili verdik kendimize. Efendim canım. Sabahtan evimin işlerini de gördüm. Çamaşır makinesi. <laughs> Arkadaşlar bunu size anlat. Arkadaşlar çamaşır makinelerinde özel bir ayar varmış. Saat yani saat ayarı var orada da inanın ben hiç bilmiyordum. Anneme dün diyorum, annem diyor ki sen yeni mi öğrendin diyor. Saati ayarlıyorsunuz, kaç saat sonra çalışması gerektiğini, mesela diyelim 5 saat sonra çalışsın. 5 saat sonraya ayarlıyorsunuz ve çamaşır makinesi 5 saat sonra çalışmaya başlıyor. Şimdi ayarladım onu da, ben gelmeden biraz önce o çalışmaya başlayacak. Ben gelince de bitmiş olur. Onu da sererim. Şimdi gitmeden bir de her yeri kaldırıp Robi'yi çalıştıracağım. Yani çoğu yeri kaldırdım. Yatak odası tamam, burası tamam. Bir şu iki şeyi kaldırmam gerekiyor. Ondan sonra Robi'yi çalıştırıp gideceğim. Bugün biraz yoğun bir gün. Evet arkadaşlar, şöyle en son size bir de evin durumunu göstereyim. Böyle her şeyler havaya kalktı. Makinamı ayarladım böyle banyoda bu halde. Robi dedim her yeri süpürsün böyle. Yusuf Selim'in <laughs> arabalarını da yukarıya diktik. Camlarımı açtım. Oturma odamız da bu şekilde. Şimdi gönül rahatlığıyla çıkabiliriz. Lambaları da söndürelim. Robi'yi de çalıştırdık. Maalesef bu sandalyenin etrafına takılıyor bazen şu ortadaki tahtasına, onun için oraya koymuyoruz. Şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, Robi'nin sesinden kendi sesimizi duyamaz olduk. Onun için ara hole çıkayım dedim. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Sizlere sabah rutinimizi göstermek istedim. Aşağı yukarı her sabah aynı geçiyor bizde. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı, bereketli günler.